Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sakar Bebek. Bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft'ın bir bölümünden arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün yanımda Noob var, hoş geldin Noob.
Hoş bulduk. Arkadaşlar bu arada bu video tam tamına bir 200 like gelirse seviniriz yani arkadaşlar bu arada. Böyle de videonun daha fazla gelmesi istiyorsanız arkadaşlar like atın yani. Like atmazsanız ben bir daha videolara gelmeyeceğimi söylemiştim kaç kere yani.
Evet arkadaşlar, videoya like atın ve abone olun. Abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz ve bugün ne yapacağız derseniz mutlu arkadaşlar. Bugün Noob'la beraber arkadaşlar en iyi, yani en güzel resimleri çizen kazanır yani arkadaşlar. Resimleri çizeceğiz ve satmaya çalışacağız arkadaşlar. En güzel resmi çizen kazanır. Neyse, ilk başta Noob sen çiz, tamam mı?
Tamam ilk ben çizeceğim. Neyse arkadaşlar biz çizime başladığımızdan videoyu başlatırız. Evet arkadaşlar şimdi sıra ben çizeceğim. Ben noob biliyorsunuz. Sizi sevdiğiniz noob adamım yani. Neyse şimdi ben de resim çizeceğim arkadaşlar. Şöyle oturayım şuraya. Hop. Şuraya da oturdum. Tamamdır. Şöyle koyan bunları. Şuraya açayım arkadaşlar. Şimdi ben kendimi çizeceğim arkadaşlar. <laughs> Öncelikle ben şöyle kendimi çizeyim. Ama nasıl çizeceğim bilmiyorum. Şöyle 1, 2, 3, 4, 4, 3, 2. Böyle yaptık. Ondan sonra burayı şöyle. Burada tam bembeyazmış. Orada sıkıntımız yok. Şimdi şöyle saçımı yapacağım. Saçımı yapabileceğim mi bilmiyorum. İnşallah yaparım. Çünkü saçım benim çok değişik. Öncelikle şuraya bir boyayayım ben ya beyazla. Çünkü taşlı bayağı. Şöyle boyayayım, tamamdır, boyandı. Bir dakika. Şöyle gri renginde bir şey var mı? Evet var. Şöyle. Ben kendim yapıyorum. Kendim yapabilirsem yapacağım. Çünkü o renklerden yok. Ben de yüzümün ten rengi olarak sarı yapacağım. İnşallah güzel olur. Sakar bebek beğenir. Hatta böyle güneş yapalım. Hey. Şöyle burayı böyle yaptık, tamamdır. Şöyle burayı Allah yanlış yaptık. Şöyle buraya çizdik arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu videoya like atın. Like atarsanız ben videoya daha fazla gelmeye başlayacağım yani. Bu arada hepinizin yorumlarınızı okumaya çalışıyorum. Benim şu şey vardı arkadaşlarım. Animasyondaki arkadaşlarım vardı. Onları özledim. Bir ara ondan yanına gidip geri geleceğim yani. Aslında yanına gidiyorum ve geri geliyorum. Kusura bakmayın. Şöyle arkadaşlar şurayı da şöyle çimenlik yapacağım. Yapalım hemen şöyle. Bu arada çok güzel oldu buraya. Vallahi ya. Neyse. Sakar bebekten önde olmamız için, çünkü satacağız bunları biliyorsunuz. Sattığımızda ve zengin olacağız. Tamamdır, zengin olmamız için de Sakar bebeğe geçmemiz lazım derken yağmur başladı, sarıyorum. Kesin Sakar bebek içeri geçmiştir. Çünkü o bir cümbaz. Cümbaz cümbaz.
O ne olduğunu bilmiyorum. Dümbaz ama diyorum ben, dümbaz. Şöyle bu çubuk, ağaç çubuğu. Böyle yaptık burayı. Ondan sonra şunları böyle yapalım. Ağacın yaprakları. Tamamdır. Yapraklarını şöyle yapalım arkadaşlar. Tamamdır. Yapraklarını yaptım. Şimdi şuraya da bir tane ne yapalım? Şöyle bir yaratık yapalım. Nasıl bir yaratık olur bilmiyorum. Şöyle yukarı böyle. Tamamdır, böyle böyle yaptık. Tamamdır, benim resmim bitti ve şimdi çıkartıyorum. <laughs> Ne güzel oldu değil mi? Arkadaşlar bu arada yorumlarda kim kazandıysa yorumlara yazmayı unutmayın bu arada. Tamamdır, benim resmim çıkıyor. Sakar bebek, benim resmim bitti ha.
Bitti mi? Tamam tamam, gel gel gidelim, gel gel. Şöyle arkadaşlar bakalım bu niye çizmiş valla ben çok merak ettim ya. Şimdi arkadaşlar öncelikle bunu açmam için yani arkadaşlar şu anda like atmanızı istiyorum. Like atarsanız şu anda bunu arkadaşlar koyacağım yani. Hemen koymamı istiyorsanız like atın arkadaşlar. Like atmanızı bekliyorum yani şu anda. Like atacaksınız. Bu arada arkadaşlar çok kısa zamanda Namiş benim yanıma geliyor yani. Namiş'i getiriyor arkadaşlar, özlediniz Namiş'i biliyorum. Namiş gelecek yani. Neyse hızlıca şöyle koyalım. Hop koydum. Ne güzel yapmışsın ha. Baya güzel yapmışsın ha. Bunu sen mi yaptın?
Ben yaptım vallahi, bak nasıl olmuş. Burada bir tane canavar var, burada ağaç var, çimen var, güneş var. Bunların hepsini ben yaptım.
Aferin sana, aferin. Neyse şöyle arkadaşlar şimdi ne yapacak biliyor musunuz? Noob'un bu olduğu için bu Noob'un şuraya koyacağız. Noob'lar 2 3 tane buraya olacak. 3 tane de arkadaşlar benim şurada olacak yani. Şunu kırarım. 1 2 3. Tamam, orada olacak. Neyse şimdi ben çizeceğim arkadaşlar. Şimdi Noob'un maskesi izleyin görün. Şimdi bunu arkadaşlar ben öncelikle şuraya küçük bir tane güneş yapacağım. Güneş nasıl yapılır derseniz izleyin ve öğrenin arkadaşlar. Şöyle 1 2 3 4 4 3 2 1. Tamamdır. Kafası yarıldı. Şimdi arkadaşlar Ender Pearl'e kombalı intro yapacağım ben. Intro nasıl yapılır resim olarak izleyeceksiniz. <laughs> Neyse tamam tamam saçmalamayalım da. Şöyle tamam, buraya bir küçük bir güneş yaptık. Ben resim çizmeyi bilmiyorum bu arada, kusura bakmayın. Böyle güneş yaptık yani. Şuraları bulut yapalım şöyle biraz. Oh. Şöyle biraz boyayalım şöyle hop. Hızlıca şöyle boya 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 boya. Hop yavaş şuraları yavaşça boyayalım da. Şimdi güneşi falan bozarız. Sıkıntı falan olur. Tamamdır. Şuraları böyle yaptık. Arkadaşlar bu arada hangi tarz video çekmemizi istiyorsanız yorumlarda yazmayı unutmayın bu arada. Yani bu şeyde biz bulduk arkadaşlar. Çünkü Noob dedi ki bari resim yarışması yapalım. Ben de dedim ki arkadaşlar Noob'a yani resim yarışması neden yapmayalım ki? Değil mi Noob? Arkadaşlar herhalde o şu an içeri gitti yemek yiyor, ben ne habersiz. Çünkü ben de öyle yapıyorum her zaman. <laughs> Her zaman akar gidiyorum yemek yiyorum arkadaşlar çizdikten sonra yani. Neyse şuraları boyayalım. Noob vallahi bunları akıl edememiş. Ben bunları akıl ediyorum. Ve bunları akıl ederek arkadaşlar zengin olacağım yani. Zengin oldum sonunda. Heh, <laughs> Zengin oldum sonunda. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Noob'a tüküreceğim. Ondan sonra kaçacağım arkadaşlar. Hop tamamdır. Bekleyin şunları bitireyim önce. Hop böyle yaptık arkadaşlar, tamamdır. Buraya yaptık. Gördüğünüz gibi burası böyle oldu. Ondan sonra o yanlış şey kullanmış arkadaşlar. Çime kullanmış. Biz de buna da kullanacağız yani. Şöyle arkadaşlar hemen şöyle boyayalım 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 boyayalım. Hop boyuyorum boyuyorum boyuyorum. Tamamdır. Şuraya boyayalım koyalım hepsini. Tamamdır. Arkadaşlar biz bunları çizeceğiz sonra. Ondan sonra direkt ne yapacağız biliyor musunuz? Bizim şu etli dükkanı vardı ya. Etli dükkanı arkadaşlar oraya hemen gideceğiz. Tasarımları yapacağız yani. Oralara koyacağız. Ve kim alırsa alırsa o şey olacak arkadaşlar. Galibiyet olacak. Ben şöyle bir Steve yapmak istiyorum arkadaşlar. Steve yapmak istiyorum dedim. Çöp adam yani. Ben onu yapabiliyorum sadece. Çünkü o kadar profesyonel değilim. Şöyle arkadaşlar. Elime de elmas kılıç vereceğim. Öncelikle şunu şöyle tamamdır. Böyle de şuraya da bir dakika şunu koyacağım. Elmas kılıç. Zombi nerede? Zombi de kafasını şöyle yapalım. Onu öldürüyormuş gibi. Güzel oldu. Tamamdır. Şu creeper yapalım hatta, creeper. Creeper. Pis creeper. Hadi be. Tamamdır. Böyle arkadaşlar. Belki de böyle oldu yani. Şimdi bunu çıkartalım ve gösterelim arkadaşlar Noob'a. Tamamdır. Bunu da yaptık yani. Hadi çıkıyor. Hadi. Noob benim bitti valla. Sıra sende, hadi bakalım. Kim kimi yenecek?
<laughs> Bitti mi? Neyse şimdi sıra geleyim senin benim şeyine bakayım. Arkadaşlar şu anda bunu açıyorum. Bir bakalım bakalım nasıl olmuş. Bunu yukarısına koyacağım. <gasps> Oha, çok güzel yapmış. Benim aklıma gelmedi bu yer ya. Mavi yer valla. Valla güzel yapmış ya. Bir tane şey koymuş. Steve gibi bir şey koymuş. Buna ben Steve diyorum arkadaşlar. O da Steve diyor. Işın kılıcı koymuş. Creeper öldürüyor. Çok güzel olmuş. Ben asla İshak koydum ya. Ben gerizekalıyım ya. Neyse. Tamam arkadaşlar, gideyim şimdi ben çizeceğim. Şimdi onu geçeceğim arkadaşlar. İzleyin görün. Zombi çizeceğim. Zombi çizeceğim ve onu geçeceğim. Şimdi zombi nasıl yapılır? Şöyle arkadaşlar kafasını yapacağım şimdi. Şöyle kafasını yapalım. Ondan sonra ve onu geçeceğim, yeneceğim. Tamamdır. Arkadaşlar bu arada bana yorumlarda kötü şeyler yazıyorsunuz. Bana kötü şeyler yazmayın. Ben sizi seviyorum ama siz bana kötü şeyler yazıyorsunuz. Ben neden sevmiyorsunuz? Yorumlarda yazın yani. Ona göre ben de kendime değiştireyim yani kendimi. Tamamdır. Şöyle arkadaşlar. Tamamdır, bunu yaptık. Şimdi bunları şöyle hop böyle gözünü yaptım buraya. Bunu da gözünü yaptım. Şunu da bunları şöyle yapalım. Ağzını da şöyle yapalım. Tamamdır. Şuna bir tane daha büyütelim. Şöyle kızgın yapalım. Tamamdır. Güzel oldu. Hop bunu böyle. Şunu da böyle. Tamamdır. Oy çok kızgın oldu ha. Neyse güzel oldu.
Şu gövdesini yapalım hemen arkadaşlar. Tamamdır. Arkadaşlar bu arada yorumlarda ne yazmanızı istiyorum biliyor musunuz? Noob kalp sakar bebek kalp yazarsanız hepinizin yorumlarınıza sakar bebek kalp atacak. Ben onu söylerim, bu kalp atar. Bir de arkadaşlar bir kişinin yani yorumunu sabitleyeceğim. Yani sakar bebek olarak sabitleyeceğim yani ben de. Sakar bebeğin hesabını biliyorum. Sakar bebeğe kışkırtma yapmamı istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Ya da o bana yaparsa yorumlarda yazın. Çünkü yaparsa falan arkadaşlar söyleyin ki ben ona kışkırtma yapayım. <laughs> Neyse tamamdır. Ben ne yaptım bilmiyorum valla. Canavar yaptım. Canavar güzel olur. Şöyle boyayalım arkadaşlar. Tamamdır. Bunu da son yapacağız yani. Bir son bundan sonra sakar bebek bir kere daha yapacak. Ondan sonra bitecek yani arkadaşlar. Tamamdır. Bunu böyle yaptık. Şurayı da böyle boyayalım boyayalım boyayalım. Arkasında boyayacağım. Şunu alalım. Bunu da boyayayım böyle. Arkasını doğru. Tamamdır. Şöyle şöyle hop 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 hop. Tamamdır. Burası da gölge gibi bir şey olsun. Tamamdır, benimki bitti. Şöyle arkadaşlar koyalım. Canavar yaptım. Sakar bebek. Vallahi ben çok güzel bir şey yaptım. Var ya sen döveyim ha. <laughs> Sen döverim vallahi, bak ben birinci olacağım. Şimdi benimkiler satılsın, ben görürüm seni.
Bitti mi? Tamam. Sen bir de kimin lan? Sen döverim ha burada. Sen kimsin lan? Neyse. Arkadaşlar bu arada Nub'u şikayetini bakalım nasıl yapmış bakalım şöyle. Onu altına koydum. Bu ne lan? <laughs> Arkadaşlar zombi yapmaya çalışmış ama yapamamış valla. Sıra bende. Şimdi bak buraya klip yaptım. Bunu ben arkadaşlar bir 10 liraya satarım. Şimdi onu kullanırken bilmiyorum ama Noob'lar şimdi kaç liraya satar. Şimdi arkadaşlar bunları hepsini koyalım yani. Şimdi bakalım kim kim birinci olacak. Şimdi öncelikle ben şimdi başlayacağım arkadaşlar. Çünkü yine şimdi bir şey yapacağım. En böyle kombalı bir şey yapacağım arkadaşlar bu sefer. Nasıl bir şey olacak ben de bilmiyorum. Bence güzel olacak. Arkadaşlar böyle videonun daha fazla gelmesi istiyorsanız bu arada yani kanalımıza abone olun. Bir de bildirimleri açın arkadaşlar. Böyle yaparsanız bizim 35.000 kişilik bir ailemize siz de katılmış olursunuz. Benim şu anda hayalim arkadaşlar, tek hayalim 100.000 olmak. Umarım 3 ay sonra ya da 1 yıl sonra 300.000 oluruz yani. Ya bir yıl olmaz arkadaşlar yani bir 4 ay sonra falan bir 100.000 oluruz. Çünkü benim hayalim arkadaşlar sizlere o plaketi göstermek istiyorum ve yüzümü göstereceğim sizlere. Yüzümü Bayraktar'ın kanalında göstermiştim. Orada da bir daha göstereceğim yani arkadaşlar. Full facecam'de gelecek bu sefer. Yani tamamdır. Şöyle arkadaşlar hemen şunları bir koyalım. Tamam koyduk. Şimdi şu arkayı böyle boyayalım arkadaşlar. Çünkü güneş yapmayı bilmiyor. Yanlış yapmış orayı boyamayı yani. Şöyle arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar demişsiniz ki Noob neden böyle konuşuyor? Arkadaşlar ben de bilmiyorum. Noob böyle konuşup duruyor. Çünkü Noob'un sesi böyle herhalde, bilmiyorum ben. Animasyon dünyasından getirdim ben bunu.
Böyle oyun oynayak falan diye yani. Burada bir aydır kalıyor. Ve onunla eğleniyoruz, oyun oynuyoruz. Ben sıkılmıyorum hem. Onun, benim sıkılmama sizlere video çekmem yani arkadaşlar kısaca. Yani Noob'u üzmeyin. Noob iyi birisi. Noob'u seviyorum ben de. Neyse, bizim konumuz bu değil. Noob'u geçmemiz lazım. Noob'u yeneceğim. Şöyle arkadaşlar boyayalım. Bu arada boyama yapmayı sevenler varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Yani boyama yapmak dediğim yani arkadaşlar çizim yapmak. Böyle her şeyi yapmak yani kısaca. Şimdi şuraya bir tane zombi yapacağım. Yani zombi dediğim creeper gibi bir şey yapalım. Şöyle creeper yapalım. Hop. Yine yağmur yağıyor ya. Vallahi ya çıldırdım, yeter yağmur yağma yağma. Vallahi çıldırdım ya. Yağma yağma. Vallahi yağma. Vallahi ağzına vururum ha. Vururum ha. Ezil chatte ya. Neyse. Şöyle arkadaşlar, ezil chatte ne demekti? Abi sana selamünaleyküm demekti. Tamam tamam. Bir dakika. Şimdi Ender Pearl olduğu için arkadaşlar. Aa, yanlış yaptık. Tamamdır. Hop şöyle şöyle şöyle. Hop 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 tamamdır. Yani arkadaşlar Abbas Yanmas'ını izlediğim için kafama takılmış. Onu söyleyip duruyorum. Şimdi diyeceksiniz Abbas Yanmas'tan küfür ediyor. Arkadaşlar o küfür ediyor ama size eğlendirmek için ediyor yani. Onu anlamayan da varsa yani izlemeyebilir. Şöyle arkadaşlar tamamdır. Şunları şöyle yaptık. Ayaklarını da şöyle yapalım. Ender Pearl nasıl bir şey yapalım? Ender Pearl'ı şöyle hop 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 hop. Tamamdır böyle. Ortasına da mavi koyduk. Ender Pearl kılıç nerede? Şöyle elimizdeki kılıç arkadaşlar. Tamamdır. Şöyle. Bir dakika yanlış yaptık. Nasıl oldu burası? Şöyle. Tamamdır. Bir dakika. Nerede lan bu? Ha bura. Şöyle arkadaşlar tamamdır. Güzel oldu. Şöyle bıraktık. Buraları da böyle yaparız. Şöyle. Tamamdır. Şunu biraz büyütelim kılıcı. Çünkü büyük olursa daha iyi olur. Tamamdır. Güzel oldu. Yerlerde kanlar bırakalım şöyle. Tamamdır arkadaşlar. Ben bunu bir 10 liraya ya da 20 liraya satarım. Tamamdır, benimki bitti. Şöyle küçük bir güneş ekleyelim şöyle. Hop şöyle. Tamamdır. Hop. Hop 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 tamamdır. Böyle güneş ekledik. Tamamdır arkadaşlar. Benim resmim bitti. Şimdi bunları satmaya vakti geldi arkadaşlar. Gidip bunları şimdi satacağız. Tamamdır. Noob, benim güneşim bitti valla. Neyse arkadaşlar şöyle yağmuru kapatalım yani. Yağmuru kapattıktan sonra arkadaşlar. Neyse benim güneşim bitti valla. Seninki bitti mi bütün resimleri?
Evet benim de resimlerim bitti valla. Şimdi neyse gidelim şimdi satalım bunları. Ben sen bir geleyim de gör.
Sen beni kesin yenersin yenersin. Neyse arkadaşlar şuradan resim çıksın hemen. Hemen gidelim bunları satmaya başlayalım yani. Neyse resimleri alıyorum ben, hadi gidelim. Hadi gidelim. Takip et, takip et. Valla vururum kafana ha.
Neyse. Arkadaşlar biz oraya geldiğimizde geri videoyu başlatırız. Evet arkadaşlar geldik ve şimdi kendimize bir konak gibi bir şey yapacağız ve satmaya başlayacağız. Kim kimin parasını alacak bakalım Noob. Şimdi gidelim arkadaşlar, gördüğünüz gibi orada adamlar falan var yani. O adamlar bizim inşallah eşyalarımızı alır yani. Şöyle arkadaşlar şöyle küçük bir tane yer yapalım hemen kendimize satmamak bir tane yer. Hop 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 hop, İnşallah yasak değildir arkadaşlar. Çünkü bizim eski yerlerimizi bulamadan arkadaşlar, o eski yeri arkadaşlar biz biliyorsunuz satıyoruz ve sizlere yeni videolar çıkartıyoruz. Yeni eşyalar alıyoruz. Şu anda yeni evimiz arkadaşlar, yani kendi evimizde çok fazla eşya var ve sizler için arkadaşlar yeni eşyalar alacağız ve zengin olacağız arkadaşlar. Şimdi dersiniz burayı sen ev yaptın. Arkadaşlar ev yapmış olabilirim. Noob çık şuradan. Bana döveceğim ha. Dur lan sen şuradan. Allah Allah. Bir yerinde durmuyor ya. Tabi kaybedeceğini biliyor. Allah Allah. Neyse ya. Hop arkadaşlar şöyle hop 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 bunları koyalım. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Tamamdır. 1, 2, 3, 4, 4, 4, 3. 4, 3, 2, 1. Arkadaşlar bu arada şaka yapmayı düşünüyorum. Bir tane şaka yapmıştık zaten. Şaka yaptık dedim yani. Birisi şaka yapmış bize. Yani çok teşekkür ederiz. Bizi sevdiğiniz için, bizi takip ettiğiniz için. Hepinize teşekkür ederim beni bu kadar desteklediğiniz için yani arkadaşlar. Şu anda 30 bin abone doğru gittik. Sizlerle beraber yayınlarda ve her zaman yanımda olduğunuz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yani beni desteklediğiniz için ve sevdiğiniz için. Hepinizi ben de çok seviyorum. Çünkü sizinle beraber geldim buralara. Beni izleyen ve ilk başından beri izleyen izleyicilerim var. Sizlerle beraber GameX'te buluşmak istiyorum. GameX'e gelirseniz buluşabiliriz belki. Çünkü GameX'e kadar arkadaşlar kendimi göstereceğim. Çünkü GameX'le beraber hep beraber gezip eğlenebiliriz yani. Şöyle hop yani oyun programına falan gireriz. İsmini bilmiyorum. Şöyle arkadaşlar bunları koyalım ve satışa başlayacağız yani. Hop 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 tamamdır, bunları koyduk. Tamamdır. Hop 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 bunları koyalım. Şöyle tak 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 tak. Hop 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 tamamdır. Hop tamamdır arkadaşlar. Tamamdır, bunları da koyduk. Şimdi resimleri koyuyorum. 1, 2, 3, 4. Bu da 4 tane mi? Evet evet 4. Bununla bu Noob'un şuraları koyalım. Bunlar da benim arkadaşlar. Şimdi bunlar arkadaşlar hangisi daha güzelse yani yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlara yazmayı önemli. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Daha fazla böyle istiyorsanız like etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bay bay.
Didn't even get to cross.